Merhaba arkadaşlar, ben Tami. Bugün sizinle beraber ee, gördüğünüz gibi yanımda korsan eşyaları var arkadaşlar. Şövalye oluyorum bugün. Arkadaşlar e, ben bunları Sirkeci hayvan pazarından aldım. Balta da var. Arkadaşlar bugün yine her zaman olduğu gibi günümden bahsedeceğim azıcık size. Sirkeci hayvan pazarına gittik. Kuşlara baktık, köpeklere baktık, kedilere baktık. Arkadaşlar ve ve oraya giderken ve yani arabaya yetişmeye çalışırken ayaklarım koptu. O kadar yorgundum ki. Bugün bugün dördüncü vlogumu çekiyorum. Fakat yorumlar açık. Dediğim gibi yorumlar açık arkadaşlar. Bu arada dışarıdan yemek yedim. Ye, ne yediğimi de söylüyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar ne kadardan beri yemedim. Size söylüyorum. Yoğurt, sos, ince kesilmiş et yani İskender. Arkadaşlar <coughs> ne zamandan beri İskender yediğimi bilmiyorum. O kadar <coughs> o kadar yıldan, aydan, seneler sonra İskender yedim. Yanımda da maskot köpeğim var. Yanımda da maskot köpeğim var arkadaşlar. Günümden bahsediyorum hala. Ee, bu arada bu arada size bir şey diyeceğim. Mas maskesi de vardı ama ben maskesini kaybettim güya. Neyse arkadaşlar, yani kaybettim maskeyi. Bir tane maskesi de vardı lastikli, onu şey e, maske haline siz getiriyordunuz. Fakat kalkanı kendisi getiriyordu şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bugünkü videomuz da buraya kadar da arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Gel lan buraya.
Ah, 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 hayır, yardım edin. Ah!
Eğer bu video yetmiş beş like gelmezse Tommy'mi ısırırım.